Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir uygulama yapacağız. Bu uygulama arkadaşlar kelime tahmin etme uygulaması. O zaman başlıyorum. Evet, yani başladı, bitti. Yani hemen yazmayı bitirdim. Biraz sürdü ama sonunda ilk versiyonunu yaptım. Şu an görüyorsunuz şöyle kelimenin gördüğünüz gibi kelimenin sonunu bulmacaya hoş geldin. Burada hani benim yüzünden. Burada T ile başlayan bir şey. T, ne olabilir? Tekerlek olabilir. Allah, bakalım. Yanlış cevap. Aa, kaybettik. Yani şaka şaka. Bir hakta yaptım ki yani bulamazsınız. Bir kere daha şans veriyor. Sonra bir daha bulamazsınız artık yürü git diyor yani. Ne olur? Temiz olabilir. O da yanlış yapmış. Kutu olabilir. Ha, kut yazdım. Kutu. Yanlış cevap. Kalem. Yanlış cevap. Kale. Yanlış cevap. Bir tanesi bulayım bari ya. Tamam dur. Kalem. Yanlış cevap. Kale yazsam yine. Yine yanlış cevap. T. Bir dakika. Dur, tekerlek olsun artık bir şey. Oh, evet, sonunda tekerlek oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi kapı olsun. Oğlum K ile başlayan ne olabilir başka ya? K ile başlayan ne olabilir ya? Hani şimdi kale. Yatak. Doğru. Civciv. Doğru. Kalem. Doğru. Aha, bir şey oluyor. Kale. Yanlış.
Kale dedim, olmadı. Kalem mi dedi yine? Hayır ya. Koltuk. Olur mu koltuk? Yanlış. Bak kargoymuş bir de. Hayır, yanlış anladım. Kargo. Nasıl ya? Kargo. Yes, kargo geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Koltuk. Koltuk yazdım ya. Koltuk. Oraya yazamıyorum koltuk. Koltuk. Doğru. Temiz. Tekerlek olabilir. Yanlış. Evet. Evet, bu kadar da görüyorsunuz, bayağı bir şey var yani burada. Evet, bayağı bir gördüğünüz gibi oynadık bunu. Yani bunu eğer böyle beğeni falan gelirse daha çok böyle daha çok kelimeler ekleyip daha geliştirip tekrar videosu çekebilirim. Görüyorsunuz bayağı bir şey var burada yani. Tamam. O zaman abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.